Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere iki adet havuza sahip olan sitenin içerisinde iki adet villamız var arkadaşlar. İkisi de yan yana, biri köşe, biri yan taraf. İkisi de ön cephe, birinin fiyatı yedi milyon dokuz yüz elli bin T L. Hemen şu arkamda görmüş olduğunuz. Onun da hemen yan tarafı köşe başına denk geliyor. Onun da satış rakamı sekiz milyon iki yüz elli bin T L. İkisini de inceleyemeyeceğiz. Sizlere köşe başı olanı gezdireceğiz ama her birinin de videoları, fotoğrafları elimizde mevcut. Arkadaşlar büyük bir site konsepti burası. Şu anda drone çekimlerini sizlere yansıtıyor olacağım. iki adet havuz var. Bakın bu şekilde ince, uzunlamasına büyük bir havuza sahip iki adet E, toplamda havuz var bu sitenin içerisinde. on bloktan oluşuyor. yirmi adet villamız var sitemizin içerisinde. Ve e, mesela Baran bir böyle şöyle tam tur dönüp bu tarafları da göstermeni istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar yan yana bitişik nizamlı konseptler olduğu için giriş kısımlarında kapatma işlemleri yapılmış. Yani nasıl kapatma? Bu şekilde isterseniz tamamen camdan, isterseniz pimapenden bu şekilde girişlerinizi özel olarak böyle kapatabiliyorsunuz. Bahçe kullanım alanlarına sahip olan villalar var. Bahçe kısımlarını, kendine ait olan yerleri bu şekilde çimçit ve bölmeler yaparak yine özelleştirmişler. Bizim villalarımızda bahçe payımız mesela bu taraftakinde köşe başında bahçe payı yok. Kamelya yapma imkanı var. Onun da tahtalarını yapmışlar zaten. Bodrum bezleriyle kapatabilirsiniz. İsterseniz yan taraflarını da bir kapatma yapıp buraya bir bahçe mobilyası takımı atabilirsiniz. Havuz başında iki adet villa arkadaşlar bunlar. Havuzlu. Bakın mesela akraba olarak, kardeş olarak almak isteyenler için bence gerçekten mükemmel bir fırsat. Çünkü sonuç olarak kimin e, yan tarafı alabileceğini tahmin edemiyorsunuz ama bu şekilde fiyatı uygun iki adet yan yana site içi, yani bunlar gerçekten e, kolay denk gelmeyecek seçenekler. Şimdi burası ortalama beş yıllık bir site ama evin içine baktığımız zaman sıfırdan pek bir farkı yok arkadaşlar. Doğalgaz tesisatları hazır. Girişimiz buradaydı. Bakın buraya kesinlikle söylüyorum. Bak kesinlikle yüzde yüz. Şuradan şöyle bir şuraya kadar arkadaşlar. Gerekirse e, sütun şeklinde, gerekirse kitaplık vestiyer şeklinde şöyle bir bölme mutlaka yapılması gerekiyor. Eve girdiğiniz gibi havası ve atmosferi o kadar değişecek ki emin olun değişecek. Çünkü neden? Girdikten sonra şöyle bir salon kısmına geçiş yapıyoruz. Ve şurada bir lavabomuz var. Bu genelde çok fazla beğenilmiyor. Ama bu fiyatta olan evlerin hemen hemen hepsinde görüyoruz mecburen. Şimdi hem merdiven hem lavabo, ikisi de yan yana ve salona bakıyor. Şuradan yani çok basit bir şekilde şu merdiven hizasına kadar kapatma yaptığınız takdirde girişte bir koridor varmış gibi bir hava olacak. Burada oturma grubunuz varken, televizyon izliyorken ne merdiveni ne de lavaboyu görmeyeceksiniz. Orası ayrı bir yer gibi olacak arkadaşlar. Bakın buzdolabı için burada ekstra bir yer yapılmış. Mikrodalgamız, fırınımız, bulaşık makinesi, ankastre setini koyabileceğiniz tüm her yer hazır arkadaşlar. Bütün kapı ve pencerelerimizde hem sineklik hem de şu şekilde uzaktan kumandayla kontrol edebileceğimiz elektrikli panjur sistemimiz mevcuttur. Alt kattaki balkon oldukça kullanışlı. Mesela şurayı gösterelim. Burada hem yazın hem kışın oturabilirsiniz. Burayı komple cam balkonla kapatırsanız şu bölümde çok rahat bir şekilde oturum sağlayabilirsiniz. Ön tarafımız şu an için açıklık. Üst kattan deniz manzarasını da görebiliyoruz. Güneybatı cephesine hakimiz. Yani güneş her zaman gelecektir. Tabi bugün hava bulutlu olduğu için güneşi göremiyoruz ama gün boyu güneş alan bir villa olacak. Bakın T V ünitesi tam karşıda. Dilediğiniz gibi kocaman dev gibi bir ünite yaptırabilirsiniz. Oturma grubu yeri ve evin içerisinde yemek masası bölümü atabileceğiniz de yer oldukça rahat ve ferah olarak orada oturum sağlayabilirsiniz. üç tane odamız var arkadaşlar. üç artı bir villalar bunlar. Ebeveyn banyosu yok. Tek banyo. Ortak kullanım ve çamaşır makinesi yeri hazırlanmış. Hilton lavabo takımı burada. Vissan markanın gömme rezervuarı, büyük bir ayna. Tavana baktığımız zaman betonarme değil, bu şekilde delikli tavan modeli kullanmışlar. Nemi ve rutubeti tamamen önlüyor ve duvardaki sarılaşmayı kesinlikle kesiyor. E, penceremiz var. Yani temiz hava içeriye giriyor. Havalandırma, elektrikli havalandırma kullanmıyorsunuz. Bu da gayet önemli özelliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi üç tane oda gezeceğiz. Bir tanesi burada. Doğalgaz tesisatlarının hazır olduğunu söylemiştik zaten arkadaşlar. Şimdi ister bu tarafa ister bu tarafa konumlandırabilirsiniz. Çift kişilik yatak girebilir. Tek tek tekli yatak da atabilirsiniz. Tam kare şeklinde. Bir diğer odamız burada. Buraya da çift kişilik yatağınız karşıya geliyor. Karşı tarafta T V kurulumu için düzenek hazır. Buraya da dolabınızı ekleyebiliyorsunuz. Yerlerimiz tamamen seramik. Parke çalışması yok. İster bu odayı ister yan taraftaki odayı yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz. Kalabalık bir ailedeyseniz ilk gezdiğimiz küçük odayı giyinme odası olarak tasarlayıp buralara sadece yatak atarsanız daha kullanışlı, daha ferah bir yaşam alanı elde edersiniz arkadaşlar. <coughs> Tabii ki de buradan biz bile şu anda çok zor görüyoruz. Zaten devasa bir manzaramız yok ama karşı tarafımızda Mavişehir'in deniz kısmı var arkadaşlar. Onu net bir şekilde hani görebiliyoruz. Şu an hava kapalı diye göremiyoruz. Yağmur bekleniyor zaten.
E, son olarak da ikinci balkon alanımızda burası. Girişlerimiz bu taraflardan. Ana caddeye yakınız. Buradan merkeze gitmek istersek arkadaşlar iki buçuk kilometrelik mesafemiz var. Buradan çıktık, en yakın sahile, plaja gitmek istersek dört kilometrelik bir mesafe ile sahile, denize, plaja erişim sağlayabiliyorsunuz. Dümdüz aşağıya doğru indiğimiz zaman da Altınkum sahiline erişim sağlıyorsunuz. Oraya da ortalama altı buçuk yedi kilometrelik bir mesafesi bulunan konumdayız. Bölgede görüyorsunuz sadece villalar var ve bir, bir tık arka taraflarda, şu taraflarda da e, yeni yapılan, şurada mesela yeni yapılan yerler var. E, site konseptinde daire, büyük daire konseptinde site olan da birkaç tane çalışma var. Eski İngilizlerden kalma o kadar. Onun haricinde hepsi bu şekilde villa konseptine uygun arsalar ve genelde de villalar yapılıyor arkadaşlar. Bu gezmiş olduğumuz yer köşe başı, fark ettiyseniz tam köşedeyiz, tam köşe konumdayız. Önümüz açık zaten şu anda. sekiz milyon iki yüz elli bin T L rakam var. Bakın bu bir tık pahalı gelmiştir. Bütçenizi aşıyordur. Hemen yan tarafımızda var. Dediğimiz gibi kısa video çekimleri, fotoğraf çekimleri hepsi elimizde mevcut. Oranın da rakamı yedi milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. iki adet satılık yan yana tertemiz, masrafsız, tapuda sorun yaşamayacağınız, evrakların tam olduğu iki tane havuzlu sitenin içerisinde villa tanıttık sizlere. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olmasın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayı unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Bir sonraki villa turumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.